Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir zeytinliğin içinden doğru çıkıyoruz. Evet. Tepeye doğru gidiyoruz. Şöyle bir zeytinlik. Mevlam vermiş. Tepeye doğru çıkıyoruz. Az kaldı. Tepede görüşmek üzere. Ohohoho! Oh! Esiyor, esiyor. Evet. Arkadaşlar. Evet, zirvedeyiz. Zirveye doğru çıkıyoruz. Evet, okul mahallesi burası. İçine. Geyve Boğazı. Evet. Başı. Ankara hattı. Sakarya ve Geyve ilçemiz. Evet arkadaşlar. Çekimler devam ediyor. Buralarda yüksek uzaklarda rüzgar var. Uçuruyor adam, uçuruyor. Uçuyoruz buralarda. Evet. Arkadaşlar. Güzel bir manzaradayız. Daha da yukarı doğru çıkıyoruz. Tırmanışımız devam ediyor. Evet. Nereden geldik? Evet arkadaşlar, bu yoldan dağ yolu. Buradan böyle böyle böyle. Doğru çıkıyoruz. Zirveye doğru çıkıyoruz. Malum rüzgar var. Seste problem olabilir. Arkadaşlar. Evet. Yukarı doğru çıktıkça Yapacak bir şey yok. Manzara bu şekilde. Devam ediyor çekimlerimiz. İnşallah ileriki zamanlarda daha güzel, daha kaliteli, daha güzel yayınlar elde ederiz diye umuyoruz. Evet arkadaşlar. Manzara, yürüyüş, gezi, orman videolarımız başlamıştır. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Takipte kalın. Çok güzel videolar gelecek. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videonun devamı. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar çok zirve. Şehrimize, ilçemize hakim bir yer. Şöyle birazcık da yakın. Biraz. Hakim bir yer. Çok güzel manzara. 100 derece manzarası olan şahane, şahane bir mevkideyiz. Evet. Şöyle etrafını gösteriyoruz. Şimdi ama ne yazık ki arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Daha yakından alayım sizlere. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Her taraf. Her taraf bu şekilde. Nereye gidersen zirvenin, tepenin olduğu bir yer. Nereye gidersen oralarda, buralarda, buralarda, bak buralarda, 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 buralarda böyle aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Gidelim aşağı doğru gidelim. Gidelim aşağı doğru gidelim. Evet. Anam bak. Lan arkadaş içememiş, yerde kalıvermiş. İçememiş. Bırakıvermiş. Maalesef. Hep böyle. Bak.
Evet. Toplayacağız. Diyeceğiz ki toplayalım bunu. Ya bunu bir insan burayı bir ayda toplayamaz arkadaş. Yani hep yollar böyle. Heh, her tarafta var. Aşağıda da var. Her tarafta. Ya yazık günah arkadaşlar. Vallahi yazık. Doğamızı kirletmeyelim. Yetkililer. Evet, görevliler. Göreve davet ediyoruz buradan. Arkadaşlar. Görevlileri göreve davet ediyoruz. Biz buralarda devletimizin imkanları çerçevesinde buralarda iş yapıyoruz. Evet. Buna duyarsız kalamaz. Tedbirsiz kalamaz. Arkadaşlar. Bu güzelliğe yakışmıyor. Geyvemizin güzelliğine yakışmıyor. Bizim yurdumuzda böyle yapmayalım. Böyle hareketler yapmayalım arkadaşlar. Evet, Geyve arkadaşlar. Geyve Ovası. Evet, böyle Pamukkale'ye doğru gidiyor Geyve Ovası. Geyvemiz. Evet. Şimdi bu videonun devamı arkadaşlar. Geri dönüş. Geri dönüş videosu çekeceğiz. Güzel bir yürüyüş yapacağız. Yürüyüşe eşliğinde. Güzel bir yürüyüş olacak. Manzaralarımız devam edecek. İleride yine böyle manzaralar devam edecek. Kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı arkadaşlar diyoruz. Like atmayı. Evet, bin tane like gelirse bu videoya, 1000 tane like gelirse buraların arkadaşlar temizleme sorumluluğuna başlayacağız. Gereken yerlere bildirimlerini yapacağız. İnşallah buralar tertemiz olur. Doğamız kirlenmez inşallah. <laughs> Poşet uçuyor arkadaş. Gidiyor. Evet, maalesef. İşte Evet. Evet. Şöyle Sakarya Boğazı'nı bir daha gösterelim. Hadi bakalım. Evet, kamerada çok ses olabilir arkadaşlar. İmkanlarımız bu kadar. Evet, ileri doğru şöyle daha güzel. Ses açalım diye. Konuşmayı sevmiyorum. Videoda arkadaşlar, yani burada bir çevre kirliliği vardı. Onu dile getirmek için çevremizin kanalına. Hadi bakalım. Devam ediyoruz şimdi. Geri dönüş videosu çekeceğiz. Burada biraz oturacağız. Evet, biraz oturalım burada. Şu manzaraya. Doğru. Değil mi? Oruçlu oruçlu. Şurada oturalım biraz. Seyredelim dünyayı. Sonra da geri dönüş videosu, yürüyüş videosu yapacağız. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Dönüş gezimiz, yürüyüşümüz başlasın. Anam. Ben arkadaş bunu içememiş. İçememiş arkadaş. Bırakıvermiş. İçemiyorlar. Kucum niye bırakıveriyorsun oralarda? Dolu dolu malzemeyi bırakıverme. Değil mi? Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar, doğa yürüyüşümüz devam ediyor. Yani bir şey mi gördüm orada sanki? Ya burada çakal olu, kurt olu, köpek olu, olu mu olu. Belli olmaz. Evet. Yayladan geliyor. Arkadaşlar, şehre iniyoruz. Yayladan şehre iniyoruz. Hadi bakalım. Lan götürmüşler. Ağaç köküymüşler. Ben de zannettim bir şey var. Yabani. Vay arkadaş. Evet. Sopamızla elimizde. Sopamız elimizde. Silahımız, sopamız. Bu arada bir kayma yaptık. Arka dingiller kaydı bizim. Evet. Hem kameraya bak hem yürü, olmuyor.
Olmuyor. Şöyle ufak bir ormanlıktan geçiyoruz. Boğaz'dan geçiyoruz. Doğada yürüyüş 10 numara oluyor. Vallahi tavsiye ederim. Tüm emeklilere tavsiye ederim. Böyle kendinize böyle bir rota belirleyin. Doğa yürüyüşü. Böyle doğanın içinde. Dağlar, tepeler, kahvelerde oturmayın arkadaşlar. Kahvelerde oturacağınızda böyle gezin, dağlara, tepelere çıkın. Bol bol yürüyüş yapın böyle. Dağlara, tepelere. Evet. Tripod kamera yok maalesef. Tripod kamera olsaydı daha güzel çekim yapardık. Ha, imkanlar bu kadar. İmkanlar dahilinde devam ediyoruz çekimlerimize. Eve dönüş videosu, geri dönüş yürüyüşümüzün geri dönüş videosundayız arkadaşlar. Maalesef evet, geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Tarlaların içinden şimdi zeytinliğin içine dalıyoruz. Oralardan devam edivereceğiz. Evet. Evet, bir mola verebiliriz. Tabii ki mola hakkımız var. Yok değil. Bir mola vereceğiz mi? Verelim mi? Hadi verelim. Bir mola verelim. Evet. Artık mola istasyonları belirledik arkadaşlar. Evet. Mola. Ah. Bu zeytinin dibinde mola vereceğiz. Ha, burada bir mola vereceğiz. Ondan sonra aşağı doğru devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, oturuyoruz. Mola yerimizde. Mola yerimizde oturuyoruz arkadaşlar. Çok erkenden inip yani şimdi ne yapalım? Çok da erkenden inmeye gerek yok. Evet. Güneş arkamıza alalım. Daha güzel çıkıyor kamera. Oturalım biraz burada ya. İftara daha çok var. Ne yapacağız? Değil mi?
Yazın şimdi buralarda piknik yapacağız arkadaşlar. Sizinle beraber piknik yapacağız. Mangalı yapacağız. Olmadı soğan ekmek yiyeceğiz. Olmadı bir çay demleyeceğiz. Çayımızı hep beraber içeceğiz. Ama takipte kalın. Bak bu macerayı kaçırmayın, takipte kalın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakalım. Bakıyorum doğada bir şey yakalarım. Demin bir atmaca gördüm, geçti. Çekemedik. Onun için bakıyorum belki bir fırsat daha bir yerden çıkabilir mi, çıkabilir mi, çıkabilir mi? Yok ya, çıkmaz. Bize şans yok. Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz çekimlerimiz arkadaşlar. Geri dönüş videomuz devam ediyor. Evet. Şöyle bir zeytinliğin içinden arkadaşlar insanların içine karışacağız. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Evet. Oy derede balıklar, ettim sevdalıklar. Yedi bitirdi beni çektim sevdalıklar. Yedi bitirdi beni çektim sevdalıklar. Oy derede balıklar, ettim sevdalıklar. Yedi bitirdi beni çektim sevdalıklar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, geldiğimiz yoldan ne yapıyoruz? Geri dönüyoruz. Zaman zaman güneş vuruyor. Yani çekim hatası yapıyoruz. Affola. Evet arkadaşlar. Rüzgarlı. Rüzgarlı. Maalesef. Evet, biraz şırıltılı, rüzgarlı bir video olacak. Yani imkanlar doğrultusunda elimizden geleni yapmaya çalıştık. Hatalarımız varsa affola, şimdiden hepinizden özür dilerim.
Hem çekiyoruz hem geziyoruz. Sizleri de gezimize, yürüyüşlerimize dahil ediyoruz. Doğa yürüyüşlerimize. Evet. Hep beraber gezeceğiz. Hep beraber yiyeceğiz. Hep beraber içeceğiz. Allah nasip ederse. Siz takibi bırakmayın. Takibi bırakmayın. Memleketimizin güzel yerlerini sizlere göstermeye gayret ediyoruz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet. Hadi bakalım. Zeytinlik arkadaşlar. Çok seviyorum bu zeytin bahçeleri böyle yürümeye elverişli, güzel. Vallahi çok güzel oluyor. Zeytinlik memleketimizde. Zeytin de ben çok severim arkadaşlar. Bir zeytin hastasıyım. Gerçekten. Her gün 25-30 tane zeytin yerim. Evet, adet olarak her gün. Fix. Tüketirim yani. Etrafa bakıyorum arkadaşlar. Yani bir yabani bir şey görür müyüz? Köpek, kedi, davşan. Davşan görür müyüz diye merak ediyorum ama yok, yok, göremez ki. Aa, yok arkadaş. Nerede göreceğim? Nerede göreceğim? Evet. Arkadaşlar. Evet. Hadi sizi biraz böyle biraz daha böyle şeye indireyim böyle. Yeşilliklerin içine. Ağaçların içinden gezdireyim şöyle sizi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ta tepeden beri zeytinlik böyle devam ediyoruz. Bir şey kalmadı. Yolculuğumuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyoruz. Her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse, evet 1000 like gelirse maalesef Temizlik işi var. Hadi bakalım. 1000 like gelirse ama videoya. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nereden kapatıyoruz ya? Allah Allah. Geldik geldik. Geldik tamam. Geldik, yola geldik. Hadi bakalım. Hoşçakalın.